Evet değerli misafirlerimiz, az evvel heyecan dolu bir an yaşadık. iki yüz kırk kişilik gruptaydınız değil mi sanırım?
Evet. Evet.
Ee, kendi adınızı çektiniz. Bu binde bir olan bir şey. Öncelikle ben yaşamış olduğunuz duyguyu ve heyecanı sizden öğrenmek istiyorum.
Vallahi nasıl diyeyim bilmiyorum ki. Heyecanlı değilim ilk başta. Geldiğimde nasıl olacak, hangi senede çıkacak diye düşünüyordum yani. Baktığımda bayağı bir kişi var. iki yüz kırk kişinin içinde hangi sırada ne zaman çıkacağımı düşüneceğiz. Hani dedim ben de vereyim. Son anda verdim kârı dedim. Kendim çekeyim dedim. İçimde bir duygu geldi. Dua ettim. Rabbim dedim sen daha iyisini bilirsin dedim. Ve çektiğimde de elhamdülillah bize çıktı. Sevindim. İlk eşimden paylaştım. Sonradan sevdiğim bir abi vardı, Taceddin abi. Ondan paylaştım. Artık hayırlısı olur inşallah. Cenab-ı Allah İlk çekilişim.
İlk çekilişinizdi değil mi?
Daha ilk girdim ve ilk çekilişimdi benim.
Şimdi tabii bugün ülkemizin her ilinde on binlerce üyemiz bu çekilişi canlı takip etti. Tabii siz birinci çekilişinizde iki yüz kırk kişilik grupta ilk ay size çıktı. Kendi adınızı çektiniz. Tasarrufa dair faizsiz sistem olması nedeniyle Fuzulev'in hem Kur'an'ı size çıkmasından dolayı da bunu sormak istiyorum. Bu sistemi insanlara tavsiye eder misiniz, önerir misiniz?
Tabii ki öneririm. Şu anda hani çok önemli bir duygu ya da şöyle diyeyim. Yani faiz meselesi, bir de ev alım satım şu anda televizyonlarda faizi çok basit gösteriyor. Aslında e, buna bir yatırım karşı çok güzel bir önlem yani. Yani Fuzulev'i tavsiye ediyorum ve kendi şahsen diğer şirketleri gezdim, dolaştığımda ve Fuzulev'in verdiği imkanları kimse vermedi bana. Araştırdım detaylı, daha çok hani içine girdim ve dedim hani çekeceğim para az para değil, hani nasıl yapabilirim ve Türkiye'nin şartları altında e, hangi şartlar olursa olsun hani nasıl olur, nasıl eder diye bayağı bir endişeliydik yani eşimle ben. Araştırdık, ben iki bin on beş birinci ayın birinden itibaren Türkiye'ye geldim. Almanya'dan temel dönüş yaptım. Evet. Ve biz yıllardır hani girelim girmeyelim olmadı bir türlü. İlk başta yüzde on, yüzde yirmi peşinat istediler. Biz de hani temel dönüş yaptığımızda ben de Almanya'da okuduğum için hani doğru çalışıp para biriktirme imkanımız olmadığı için nasıl yapacağız dedik. Bir sene, iki sene bayağı bir uğraştık. Ondan sonra eşim dedi ki Bilal dedi git Fuzulev'e gir. Ya dedim o gün de evde üç dört yerden telefon geliyor hani gelin yine biz de başvuru yapıyoruz. Her gittiğimiz yerde çok güzel reklamlar yapıyor. Peşinat yok diyor, gidiyoruz. Tamam diyeceğiz, ondan sonra şu kadar peşin vereceksin. Ya hani siz böyle diyorsunuz televizyonda, yok dediler. Ondan sonra en son Fuzulev'e gittim. O gün en son Fuzulev'e gittim. Ya dedim şimdi bana söyleyin dedim, siz peşinat ne kadar istiyorsunuz? Yok dedi peşinat. Dedim nasıl olur dedim. Yok dedi peşinat. Dedim ciddi mi diyorsunuz? Niye diyor. Ya dedim yani telefonda diyenler peşinat yok diyor. Gidiyorum anlaşacağım. Son anda anlaşmaya son imza atacağım zaman da diyor şu kadar peşin vereceksiniz. Ya dedim hani peşinat yoktu. Ve Fuzulev'de peşinat yok deyince yani inanamadım ilk başta, imzayı attık. Ve yine daha hala kuşkular vardı Allah var içimde. Ve bugün buraya kadardı ve hani elhamdülillah.